İyi akşamlar sevgili takipçilerim. Ne kara bir pazardı. Hep söylüyorum ya, Kasım ayı geldi bir çileli, dertli, kimseye yaramadı. Ben de o gün arkadaşlar 40 yılın başı misafirliğe gidecektim ve gittim de. O gün niyeyse cep telefonu çok hani ne sosyal medyaya baktım, ne de haber, televizyon açıktı, bir şey açıktı. Zaten 4 sularıydı biliyorsunuz. 4'ü 20 geç oldu patlama. Dünyadan bir haberim. İstanbul'da da biliyorsunuz taksi sorunu da var. Öyle çıktım. Uzun süredir de görüşmediğim bir arkadaşıma öyle işte akşam yemeğine gidiyorum. Gittim, daha kapıdan girdim, duydun mu diyerekten. Hayırdır işte Beyoğlu İstiklal'de patlama oldu diye. Ne acı değil mi? Yani terör tabii ki lanetliyoruz. Nereden gelirse gelsin, kim yaparsa yapsın, masum insanların öldürülmesi, hele de çocukların, 9 yaşında küçücük bir kızın öldürülmesi. Yani hangi amaç, neye hizmet etti bu? Yani o iblis, o çirkin kadın, yani bir de kendi canı nasıl, eli yüreğinde nasıl koşuyor? Milletin canı can değil mi? Nasıl koşuyordu gördünüz hepiniz değil mi? Yani kahrolduk tabii ki hep birlikte ve ben gerçekten çok etkileniyorum ve çok üzülüyorum böyle haberlere. İnanılmaz üzüldüm. Sanki bir yakınımı kaybetmişim gibi, sanki çok yakınım birisini kaybetmiş kadar üzüldüm. Aslında dün video çekecektim ama inanın böyle ne modum vardı, ne enerjim vardı. Zaten birkaç gündür diyorum ya enerjim de düşük. Hatta yorumlarda birisi Sevda Hanım neyiniz var siz bugünkü enerjinizi beğenmedim diyor. O kadar da takipçilerim dikkatli. Hayatım ne yok ki? Yani ülkenin bu durumdayken, bunlar yaşanırken de ister istemez o negatiflik üstümüze de yansıyor. Üzgünüz hep birlikte. Bugün de hep karamsar haberler. O yüzden gerçekten özür diliyorum. Yani bu gündem bunlar varken de vur patlasın, çal oynasın konulara da girilmiyor gerçekten. Yani Reynmen çok güzel söylemiş ya, hadi demiş terörü sevindirmeyeceğiz diye de kıç sallamak nedir dedi. Hani şimdi bir de şöyle bir şey var, hani terörü sevindirmek için herkes işini yapsın. Tamam, marketçi marketini aşabilir, esnaf işini yapabilir ama ya birazcık böyle eğlenceli işler, ne bileyim biraz böyle göbek atmalar, oynamalar da ya bir saygınız olsun. Şeyi bahane etmesinler. Bunların hiçbir şeye saygısı yok. Hani terörü bahane etmesinler. Gündüz kuşağı programlarındakiler de terörü neymiş sevindirmemek adına işlerini yapıyorlarmış. Herkes işini yapsın arkadaş. Ona karşı değilim ama daha orada 6 tane canımızı yitirmişiz. İçinde çocuklar, pırıl pırıl gencecik insanlar var. Göbek atmak, kalça sallamak, Reynmen'e çok katılıyorum. Hiç şık değil yani. Ne ara yani bu kadar insanların acılarına duyarsız olduk.
Korkunç bir şey. Yani ben paylaşıda bile bulunmadım. Hiçbir şey paylaşmadım sosyal medyada. Çünkü ne paylaşsan acı tarifsiz ve yetersiz kalacağı için inanın hiçbir şey paylaşmadım. Hiçbir şey paylaşmak da içimden gelmedi. Ama dikkat ediyorum, bazılarının umrunda değil. Normal, sanki hiçbir şey olmamış gibi vur patlasın, çal oynasın, kadeh paylaşan mı dersin, affedersin gezmeye gittiği yeri koyan mı dersin. Sanki bu ülke, ya ülkecek yastayız. Birazcık insan değil mi edep, haya tutar kendini. Vallahi arkadaşım bile hani ilk defa yemeğe gittik, işte selfie yap. İçimizden gelip selfie bile yapmadık ki 6-7 aydır görmediğim bir arkadaşımdı. Yani o kadar üzüldük. Yani yan yana fotoğraf çekinmeyi utandık yani birbirimizden, hani böyle nasıl fotoğraf çekineceğiz. Yani bu kadar bir hassasiyetle bakıyoruz ama maalesef insanlar toplumun bireysel acılarına çok çok uzak diye düşünüyorum. Şu an durum nedir bilmiyorum ama ikisi ağır yaralıydı biliyorsunuz. 6 kişiyi kaybettik. 50 kişi taburcu olmuştu. 31 yaralı vardı. Onların da bir kısmı taburcu olmuş herhalde. Yani bize bu acıyı yaşatanlar gün yüzü görmesin ya. İçişleri Bakanı'nın da ciddi açıklamaları oldu. Misliyle cevap vereceğiz, karşılık vereceğiz. Kimden geldiğini mesajın aldık diye Amerika'yı da açık açık dillendirdi. Amerika'nın taziyelerini kabul etmiyoruz diye. Ciddi süreçlerden geçiyoruz. Bu beyanlar çok önemli ve ciddi beyanlar arkadaşlar. Neticeleri ne olacak? Biliyorsunuz bir de tam G20'de idi Cumhurbaşkanı, Sayın Cumhurbaşkanı ve orada da Biden'la soğuk bir diyalogları vardı. Bunlar tabii ki sosyal medyaya düşüyor. Sosyal medyanın kısıtlanması bir anda haklılık payları olabilir. Dezenformasyon işte böyle durumlarda olabiliyor. Yani ne bileyim işte insanları paniğe, işte insanları işte ne bileyim galyana getirebilecek haberler, ne bileyim haber kirliliği maalesef sosyal medyada daha hızlı yayılıyor. Yani belki bunun için yapmış olabilirler ama keşke gerekçesini de açıklasalar. Yani çoğu insan algılayamıyor. Daha mı büyük bir şey var diye. Biz işte ne bileyim belki teröristlerin haber gitmesin, sosyal medyadan şifreli haberleşebilirler ya da ne bileyim bir takım önlemler açısından yasakladık diye yetkili kurumlar ne bileyim hani böyle telefonlara mesaj atabilir, panik yapmayın, işte böyle böyle gerekçelerle yasakladık, bir kısa bir süre sonra açacağız gibi açıklamalarda bulunurlarsa halk da ne bileyim daha duyarlı bir refleks gösterebilir. Herkes tabii ki felaket tellalları başladı, seçim gecesi de mi yaparlarsa, yok işte seçim için hükümet yaptı diye iktidarı suçlayanlar oldu. Bir sürü spekülasyon yok işte, ha böyle bir şey olabilir mi? Korkunç bir şey. İnsanları, masum insanları öldürmek, yani zaten PKK yaptı diyorlar. Lanet gelsin PKK'sı, PYD'si neyse yani kimse sivillere, masum insanlara Bir de bombayla ya, yanarak, acı çekerek küçücük çocuklar böyle bir ölümü hak eder mi ya? Tüylerim diken diken oldu. Maalesef hangi kanalı açsanız, televizyonu nereye açsanız da 2 gündür bu haberleri izliyoruz. Pas geçsem olmayacak. Hani zaten gerekli bilgilere hepiniz vakıfsınız. Hem sosyal medyadan hem haberlerden ama Sevoş'unuzun da gözünden bir takım şeylere de canım sıkıldı. O gün neymiş, Beşiktaş Antalya spor maçı ertelenmiş. Sanki çok matah bir şey yap. E ne o, tabii ki erteleyeceksiniz. Bunu bir de böyle sanki hani spor camiası çok önemli bir şey yapmış gibi haberler verilmesini çok korkunç ve çirkin buluyorum. Böyle günlerde bir de ne bileyim iktidarın bazı gazetecileri ya da ne bileyim temsilcilerinin CHP'yi ya da muhalefeti suçlaması, yok işte PKK'yı açık açık niye söylemiyor gibi. Yani hani birlik mesela olacaktınız? İşte böyle günde iktidarı, muhalefeti, tüm halk kenetlenip bir olması gerekirken biz çil yavrusu gibi dağılıyoruz. Her sesten bir kafa. Altılı masa yok, işte iktidar bölümü ayrı, o ayrı, o ayrı. Öyle olur mu? Böyle acı ortak, hepimizin acısı. Ülkemizde böyle ciddi bir şey yaşanmış. Burada bari ayrışmayalım. Bu acıda ayrışmayalım. Bunda bari insanlar birbirini suçlamasın. Birbirine negatif konuşmasın. Yani hep ben inanıyorum ki ne AK Partilisi ne CHP'li, herkesin içi yandı. İnsan olan, yani vicdanı olan, sivil, hiçbir şeyden habersiz sokakta gezen insanların bu şekilde can vermesi korkunç bir şey. Allah ailelerine sabır versin. O kız yazık 9 yaşında babasız, babasız demeyin, babasıyla vefat ediyor. Eğer o anaya, onun akrabalarına Allah sabır versin. Daha yeni evli, iki tane çocuklarını evde bırakmışlar. Ne acı hikayeler kaldı geriye. Düşünsene çocuklarını. O gün de çocuğun biri uyumuş, uyandırmamışlar. İşte öbürünü de bırakmışlar herhalde. Onları da alsalar onlar da ölecek yani. Nasıl bir kaderdir? Yani tabii ki Türk bayraklarıyla süslenmesi, karanfiller, oranın eski haline getirilmesi çok güzel ama biraz da yani sanki hiçbir şey olmamış gibi de davranmamak da lazım. Ne bileyim birazcık yasımızı da tutmamız lazım. Yasımızı tutmamız demek terör örgütlerini sevindirmek demek değil. Ne bileyim biraz böyle eğlenceli şeylerden uzak durmak lazım diye ben şahsen düşünüyorum. Hem televizyonlar hem ne bileyim ölmezler birkaç gün gece kulüpleri, oralar çok biliyorsunuz öyle şeyler. Hiçbir şey olmamış gibi gümbür gümbür gene sokak çalgıları dangıdı dıngıdı millet öyle çekmişler atmışlar. Reynmen zaten eleştirdi. Kıç sallamalar ne ara yani, bir gün geçmiş aradan, normale döndük de hemen mi döndük yani? İnsanların acısına saygı duymalıyız diye ben düşünüyorum şahsen. Bilmiyorum siz bu konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz? Sizin düşünceleriniz nedir? Merak ediyorum. Yorumlar kısmına da yazarsanız yine Sevoş'unuzla birlikte değerlendirmiş oluruz arkadaşlar. Bugün şöyle yine bir bakıyorum gündemde ne var. Kuşum Aydın enteresan açıklamaları vardı arkadaşlar. Kuşum Aydın 3-4 kişi var ki diyor, arkadaşıma vasiyet ettim. Hani ölürüm ölürsem ne mezarıma gelsin. Bırak mezarı diyor, sosyal medyadan benimle ilgili paylaşı dahi yapmasın diye arkadaşıma söyledim diyor. Yapmacık diyor işte diyor falan filan diye benimle ilgili diyor samimiymişmiş gibi diyor. Ay ne gerek var böyle bir Aydın'ı da çok severim. Daha ölmeden kimin ne zaman öleceğinin Allah'tan başkası bilemez. Allah uzun ömürler versin de Aydın'ı üzmüşler ki böyle açıklamaları var. Yani Aydıncığım ah ah, karma oluşturma anacığım ya. Affetmeyi de bilmek lazım. Hata mı yaptı hayatım? En büyük hatayı da yaparsa uzak durursun. Dersin ki Allah'ın selameti seninle olsun dersin. Yoluna devam edersin. İçinde öfkeyi, nefreti, kızgınlığı büyütmek gene insanın kendisine zararlı ve ben inanıyorum ki o kişilerle tekrar karma oluşturuyoruz. Öfkemizi yenemezsek, o duygusal travmayı atlatamazsak vallahi inanın karşıma geçip yalancı şahitlik yapmış birini bile ben affettim. Tekrar bir daha şimdi rahmetli oldu. Allah mekanını cennet eylesin. O kadar canımı yakmıştı ki öldüğünde bile ona bile üzüldüm. Dedim ki benden yana hakkım varsa helal olsun. Ne öbür dünyada ne bu dünyada daha bir daha aynı şeyleri yaşamak istemediğim için affediyorum. Yani bazen affetmek ya da görmezden gelmek insan için faydalı arkadaşlar. Hangi konu olursa olsun, yani ben öldükten sonra benim aman Instagram'da paylaşı yapsa ne olur, mezarıma gelse ne olur, gitse ne olur. Yani ben ölmüşüm, artık benim kıyametim kopmuş, benim için her şey bitmiş, yaşam bitmiş. Arkamdan iyi ya da kötü isteyen istediğini konuşsun. Yani bunlara da takılmamak, bunları da düşünmemek lazım. Benden sonrası tufan diye, yani o ne bileyim Aydın biraz bu bakış açısını değiştirmeli diye düşünüyorum. Öfkesi, kızgınlığı kimeyse artık o 3-4 kişi. Bir de bu açıdan baksın Aydıncığım, Allah kazık yemeyen mi var? Ayol öldü şimdi arkasından konuşmak gibi olacak arkadaşlar. 10 yıl dile kolay. Yani bir de benim toy zamanımda anne dediğim böyle evime aldım. 10 yıl baktım. Oturmadığım evlerin kiralarını ödedim. Kraliçe gibi benimle bir hayat sürdü. En zor zamanımda karşıma geçti, yalancı şahitlik yaptı. Düşünebiliyor musunuz? 10 yıl. Ve insan bir fincan kahvenin 40 yıl hatırı olur. Kime iyilik <laughs> yaparsan yap kardeşim bir maraza çıkıyor. Yani o yüzden dünya, yani belki de bir önceki hayatımızda da biz mi Onun canını yaktıydık da o karmayı temizledik. Canın yanıyorsa şöyle bir düşüneceksin, acaba can mı yaktım diye. Yani bir döneceksin, iç hesaplaşma, kendine de bir şeyler soracaksın arkadaşlar. O yüzden hiç sonrasına bırakmayın. Ben öldükten sonra anam kim gelmiş, kim gitmiş, kim açıklama yapmış, kim konuşmuş hiç önemi yok. Üzüldüm ama ben çok severim Aydın'ı. Yani ona da biliyorsunuz haksızlık yapıldı. Ekranlara çıkamadı. Ne güzel sabah programları yapardı. Yine 40'lı yaşlar hatırlar. Eskinin 2000'li yılların sabah programlarının aranılan sunucusuydu. Yani o da bir bocalama geçirdi. Ne yıldızlar kaydı. Ne bir dönemin ne yıldızları kaydı. O da onlardan bir tanesi. Demek ki kırgınlıkları hangi konuda bilmiyorum ama Aydın için üzüldüm. Hiç gerek yok arkadaşlar. Sizin de hayatınızda affedemediğiniz, çok kızdığınız kişiler varsa affedin. Affetmediğiniz sürece onunla yüzleşmeye devam edersiniz. <laughs> İnanın buna. Yani bu hayat belki olmazsa öbür hayat. O yüzden ne öbür tarafa ne bu tarafa anacığım. Sizi üzüyorlar mı? Kırıyorlar mı? Hayatınızdan çıkarın. Yolunuza devam edin. Uzak durun. Üzenden uzak durun. Yani hele de birkaç kez üzmüş insana da fırsat vermeyin, biliyor musunuz? Bir kere kazık atan gene atacaktır. O yüzden hepimiz insanız, beşeriz, şaşarız. Kazık yemeye doymuyoruz. Hele ben ne kazıklar yedim ama işte çok öfkeliyim bazen, çok kızgınım, kırgın oluyorum ama yumuşak da bir kalbim var. Çabuk affediyoruz. Şimdi o yüzden de insanlara karşı hep bir mesafeliyim, biraz uzak duruyorum. Canım yansın istemiyorum. Yaş ilerledikçe de insan kaldıramıyor artık. Laf, söz, kırılmaya gelemiyor. Aydın'ı da anlıyorum. İnsan gerçekten gençlikte kaldırıyoruz yani. Ama yaş ilerledikten sonra, hele de 40'lı yaşlardan sonra kimsenin ne lafını ne sözünü çekemiyoruz arkadaşlar. Ben bugün böyle kara haberler veren birisi olmak istemiyorum ama gene sosyal medyada önüme düştü. 21 yaşında gencecik bir kızı sevgilisi altı el ateş etmiş, öldürmüş ya. Ya bu kadın cinayetleri bu ne zaman son bulacak? Yani enteresan bir şekilde ya nasıl kıydın 21 yaşındaki bir kız, sebep ne olursa olsun ya. Dön arkanı çek git kardeşim. Seni üzdü mü, kırdı mı? Canını almaya değer mi? Ölümlü dünya, 3 günlük dünya, o vicdanla yaşamaya değer mi? Yani al başını git kardeşim. Yani 21 yaşındaki kızı hayatından kopardın. Hani o ölüyor ama onun bir de arkada bıraktığı ailesi, annesi, babası. Yine ona benzer arkadaşlar. Aleyna, annesi acı içinde hastane önünde bir mucize bekliyor. Onu da çok enteresan bir hikayesi var arkadaşlar. O da 21 yaşında Aleyna Nur. Esenyurt'ta Haramidere Caddesi üzerinde metro durağına inip evine yürürken Beylikdüzü tarafına giden sürücü direksiyon hakimiyetini kaybediyor ve bu kıza çarpıyor. Duvarla arabanın arasında kalıyor ki ailenin iddialarına göre Hem sürücü alkollü hem de ehliyetsiz hem de daha önce de yine bir insana çarpmış ve o insanı öldürmüş. Böyle birini serbest bırakmışlar. Ayol inanamıyorum yani hukuk sistemimize, adaletimize, yani böyle haberler insanın yargıya olan inancını da sarsıyor. Nasıl serbest bırakırsınız? Tamam, kaza belki isteğiyle olmamış olabilir ama taksirli de olsa bir insanın, bakar mısınız, ölüm kalım mücadelesi veriyormuş ki çarpmanın etkisiyle her tarafı kırık içerisinde, akciğer kanaması varmış, omuriliğinde, kalçasında, kol ve bacaklarında kırıklar olduğu için daha beyni de hiçbir şey tepki vermiyor. Öyle yatıyor. Bir mucize bekliyorlar. Yani o annenin gözyaşları, işte geride kalanlar acı çekiyor. Allah gene Allah'tan ümit kesilmez. Acılı o aileye inşallah Allah sağlık verir, şifa verir de kızlarını kaybetmezler. Ama benim ilgimi çeken böyle insanların, yani bu acılı ailelerin içini bir kez daha yakmayın. Yani hem alkollü hem ehliyeti yok hem kıza geliyor çarpıyor. Yani bunun bir bedeli olması lazım. Serbest kalmaması lazım böyle insanlar diye düşünüyorum arkadaşlar. Bakalım Kasım ayı bize daha ne felaketler gösterecek. Yemin ederim televizyon açmaya korkar oldum. Bir de bu son zamanlarda yaşanan güneş fırtınaları dünyayı derinden etkiliyormuş arkadaşlar. Dünya genelinde de yaşanabilecek elektrik kesintileri için halkı uyarıyorlarmış. İnşallah öyle bir şey olmaz ama bozulan manyetik dalgaları ne zaman stabil hale geleceği de bilinmiyormuş. İçinde bu durum günler haftalar sürebilir diyorlar arkadaşlar. 3 Kasım'da da dünyayı vuran güneş fırtınasına nadir görülen, yaşanan bir olay yaşanmış. Grönland çevresinde pembe ışıklar oluşmuş arkadaşlar. Şimdiye kadar görülen en büyük güneş patlaması 1859 yılında Carrington olayı hatırlatıyormuş insanlara. Bu Carrington olayı neyse. Muazzam boyutta bir patlama olmuş da Paris'ten Boston'a kadar o dönem ki o zaman elektrik de o kadar hani şimdiki gibi yoğun değil, yani sınırlı insanlarda elektrik var. Elektrik kesintisi olmuş. Yine geçtiğimiz aylarda da Hindistan Uzay Merkezi güneş rüzgarı ve dünyanın manyetosferi etkileşime girme nedeniyle demiş, bir ekvator koronal deliği oluşmuş olabileceğini söylüyorlar. Ay seviniyorduk bu pandemiden sonra ozon tabakası tamir oldu diye. Şimdi de bir delik açıldığından falan bahsediyorlar. Felaket üstüne felaket. Bu fırtınaların da bir müddet daha devam edeceği söyleniliyor. Hep de söylüyorlar elektrik kesintisi. Bunlar işte uzay üslerine, işte uydulara Ve bu elektronik şeylere o manyetik patlamaların ağır hasar verdiği söyleniliyor. Diyorlar yani taş devrine döneceğiz. Bir anda düşünsenize bütün elektriklerin gittiğini, çalışmadığını falan. Yani zorlu süreçlerden geçiyoruz. Ben bu Kasım ayından çok korkuyordum. Bakın patlama oldu. Yani sıkıntılı günlere gebe birkaç aydan geçiyoruz. Ne derler? İktidalli olmak lazım. Karamsar da bakmamak lazım. Ama dünyanın da hali bu arkadaşlar. Ne bileyim, minicik önlemler alın mutlaka. Biliyorsunuz deprem tatbikatı da yapıldı. Kendi evinizde minik küçük önlemleriniz olsun. Ne bileyim gıda anlamında, içecek anlamında, ne bileyim bozulmayacak kuru gıdalar anlamında bir şeyler bulundurun. Yani ülkemiz için söylemiyorum, dünya da kötüye gidiyor. Bakın bugün gene Hamza Yardımcı'yı dinledim. Diyor ki Avrupa çok karışık diyor. Avrupa ülkelerinin hepsi çok karışık diyor ve global medyanın bunları vermediğini söylüyor. Yani bütün medyaların sustuğunu söylüyor. İşte ne kadar doğrudur değildir bilmiyoruz ama onlar da biraz biliyorsunuz konuları abartarak anlatıyorlar. Yani Pandora'nın kutusu açıldı, artık her gün ne olacak diye kalkıyoruz arkadaşlar. Bu karamsar konulardan sıyrılmak istiyorum. Mesajlarınıza çok mutlu oluyorum arkadaşlar. Öyle güzel mesajlar alıyorum ki aslında bu mesajlardan da oluşan bir video çekmek istiyorum. Güzel mesajlarınızla ilgili. Düşünsenize en ufacık bir mimimden acaba bir sıkıntınız mı var diye mesaj yazanlar. Hele bir 7-8 tane sabit bir düzenli mesaj yazan takipçim var. Onlara çok teşekkür ediyorum. Dikkatleri için, her şeyi o kadar dikkatli izledikleri için. İşte ne bileyim sabah neşem oldun diyor. İşe giderken seni dinleyip gidiyorum diyen oluyor. Ne bileyim işte seninle teselli buluyorum. Sesin bana huzur veriyor. Sohbetin bana keyif veriyor diyenler oluyor ve çok mutlu oluyorum. Ve beni televizyonlarda görmek istediğini söyleyen takipçilerime çok teşekkür ediyorum. Hayat, kısmet, yarın ne gösterir bilemeyiz tabii ki. Olursa ne ala, olmazsa da mualla <laughs> modundayım arkadaşlar. Her şeyin hayırlısı. Diyorum ya, bu zorlu süreçlerden geçiyoruz. En azından ne bileyim böyle işte sizlerle sohbet ederek buluşuyorum. Mutlu da oluyorum. Hayatımdaki tek renk şu andaki şu sizlerle buluştuğum ekran arkadaşlar. Yani bildiğin artık emekli hayatı yaşıyorum. Oturdum eve, çalışmıyorum. Yani eski sahne çalışmalarım yok. Bir yandan da dert yanıyorum. Hiç de sevmem ama İnşallah pozitif olayların, güzel böyle eğlenceli şeylerin olduğu günler gelir de güzel güzel haberler veririm şuradan. Böyle güle oynaya, böyle göbek ata haberler veririm sizlere. Çok seviyor Sevoş'unuz sizleri. Bugünü pas geçmek istemedim. 3 gündür video çekmiyorum. Hem bu patlamanın üzüntüsü hem de biraz böyle günlerde çok biliyorsunuz neşeli haberlerde verip vurdum duymaz gibi görünmek de istemiyorum. Gerçekten derinden üzüldüğüm için arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın, mutlu kalın. Sevoş'unuzu takip etmeyi, benimle olmayı bırakmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.